Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe Ders Kitabı doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüzüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Türk mutfak kültüründe kahve. Türk, Türkiye'de kahve yetişmemesine rağmen neden dünyaca ünlü Türk kahvesi ifadesini oluşmuştur? Ülkemizde kahvenin tarihi çok eski yıllara dayanmaktadır. Kahvenin yeri hepimizin hayatında çok önemli ve özeldir. Hepimizin severek tükettiği bir içecektir. Osmanlı dönemlerinde keşfedilen kahve Yemen'de yetiştirilip gönderilmeye başlanmıştır. Türkiye'de yetiştirilmese de kahvemizin pişirme ve ikramı Türk usullerince yapıldığı için ülkemizce Türk kahvesi olarak değer kazanmıştır. Şu anda ülkemizin en büyük kültür değerlerinden birisi de Türk kahvesidir. Dünyaca bilinen Türk mutfak kültür ürünleri nelerdir? Anadolu ve Türk mutfağı olarak çok zengin, çok zengin, her çeşidin, her baharatın bulunduğu derin bir mutfaktır. Yabancı ülkeler tarafından en çok beğenilen mutfaklardan biri Türk mutfağıdır. Hemen hemen her şehrimizin, her yörenin kendine has meşhur yemekleri vardır. Uçsuz bucaksız lezzetli bir mutfağa sahip olduğumuz için de ülke olarak çok şanslıyız. Dünyaca tanınan ve bilinen Türk mutfağı ürünlerimiz şunlardır. Kebap, baklava, lahmacun, Türk kahvesi, içli köfte, çiğ köfte, yaprak sarma, mantı, künefe, döner ve Maraş dondurması gibi birçok lezzetimiz vardır. Aşağıda metinden alınan cümleler verilmiştir. Bu cümlelerde geçen ve sözcük, sözlük anlamları verilen kelimeleri bularak bulmacaya yerleştiriniz. Tarihsel, toplumsal gelişme süreci içinde yaratılan bütün maddi ve manevi değerler ile bunları yaratmada, sonraki nesillere iletmede kullanılan, insanın doğal ve toplum çevresinde egemenliğinin ölçüsünü gösteren araçların bütünü hars, ekin, kültür, yandan kulplu, boynu uzun, genellikle bakırdan su kabı, güğüm, dönenceye ait tropik, sıcak iklimlerde yetişen bir ağacın meyvesinin çekirdeklerinin kavrulup çekilmesiyle elde edilen tozla hazırlanan içecek kahve, kahve pişirmeye yarayan saplı küçük kap cezve, gezgin turist seyyah, bir şeyi armağan olarak verme, sunma, ikram, su, koy, su koymaya yarayan kulplu emzikli kap, ibrik, çay, kahve ve benzeri sıcak şeyler içmekte kullanılan genellikle kulplu, porselen veya camdan yapılmış küçük kap, fincan. Türk kahvesinin farklı ve kendine özgü yönleri, elde edilişi, yapımı, içimi nelerdir? Türk kahvemiz kafe isimli bir ağacın çeşitli işlemler sonucu çekirdeklerin ayrılması sonucunda elde edilir. Daha sonra kahve çekirdekleri kavrulur ve makineden çektirilerek toz haline getirilir.
Bizim usullerimize göre de Türk kahvesi cezvede ılık suyun içine atılır ve karıştırarak köpük, köpüklü bir şekilde pişirilir. Ufak fincanlarda yanında çeşitli şekerlemeler ile ikram edilir. Türk kahvesini özel yapan kültürel yönler nelerdir? Türk kahvesinin bizim kültürümüzde çok eski dönemlerden beri çok özel bir yeri vardır. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı döneminde kahve keşfedilmiştir. Son dönemlerde genç, yaşlı herkes tarafından Türk kahvesi büyük bir popülarite kazanmıştır ve daha çok üretilmeye başlanmıştır. Hemen hemen her evde pişer, her misafire yanında şekerlemelerle beraber mutlaka güzel bir sunum yapılarak ikram edilir. Türk kahvesini özel yapan kültürel yönleri ise şu şekildedir. Türk kahvesinin Türkiye'de yetişmeyip pişirilme ve ikram edilme şeklinin Türk usullerince olduğu için Türk kahvesi ismini almıştır. Türk kahvesinin keşfedilmesiyle kahvehane kültürü yaygınlaşmıştır. Kız isteme törenlerimizin olmazsa olmazı olmuştur. Kızın kahveyi nasıl yaptığına göre el becerisi ölçülür. Misafirlerimize mutlaka kahve ikram etmeliyiz. Yörenizdeki kız isteme töreninde uygulanan kahve geleneğini anlatınız. Her yörede farklı kız isteme törenleri vardır. Bizim yöremizde de damada tuzlu kahvenin içirildiği bir gelenek meşhurdur. Size bu kız isteme geleneğimizi anlatalım. Bizim buralarda kız ve erkek tanışır, anlaşırlarsa ilk olarak damadın ailesi tanışmak için kızın evine gider. Ailesiyle tanışır ve isteme gününü belirlerler. İsteme günü aile büyüklerini de alarak kızın evine gidilir ve hep birlikte oturulur. Ortamı ısıtmak için Türk kahvesi devreye girer, misafirlere bol köpüklü kahve ikram edilir. Ardından da damadın getirdiği çikolataların ikramı yapılır. Bu arada damada yapılan kahve özeldir. Damat evliliğe hazır mı, kızımızın elinden zehir olsa içer mi içmez mi diye deneme yapılır. Kahveye tuz atılarak, tuz ve baharatlar atılıp farklı bir aroma katılır. Damadın bu kahveyi içmesi beklenir. Türk kahvesi gibi hem lezzet bakımından hem de sosyal ve kültürel önemi olan başka Türk içecekleri neler olabilir? Ülkemizde Türk kahvesi gibi hem lezzetli hem de kültürel açıdan hayatımızda bir öneme sahip olan diğer içecekler de şu şekildedir. Çay, çay kültürümüzde kahve kadar önemli bir yere sahiptir. Gün içinde herkes tarafından fazla tüketilir ve sevilir. Salep, soğuk kış günlerinin vazgeçilmezi saleptir. Sütle pişirilir ve kışın çok fazla tüketilir. Oralet kuşburnu, kırmızı renkli toz şeklindedir. Suda erir ve lezzet olarak çok sevilir. Kış aylarında genelde evlerimizde bulunur. Eski nesil kahvehanelerde de hala yaygındır.
Günümüz kaf- kafeleri ile geleneksel Türk kahvehanelerini karşılaştırınız. Tercihinizin nedenlerinizi belirtiniz. Günümüz kafeleri ile geleneksel Türk kahvehanelerinin farkları şu şekildedir. Geleneksel Türk kahvehaneleri genelde sadece erkeklerin gittiği mekanlardır. İçerisinde sadece çay, Türk kahvesi, bazılarında da oralet, kuşburnu, salep gibi içecekler satılır. Gelen müşteriler uzun süre oturur, okey, iskambil kağıdı gibi kağıt oyunları oynarlar. Günümüz kafeleri bayanların ve erkeklerin ortak kullanabildiği alanlardır. Çok uzun süreli oturulmaz, içecek çeşitleri çok fazladır. Dünya kahveleri, farklı aromalı kahveler, çay, bitki çayları, taze sıkılmış meyve suları gibi birçok çeşit sunulur. Kağıt oyunu ve okey gibi oyunların oynanması çoğu kafede de yasaktır. Aşağıdaki cümlelerin başına amaç sonuç bildiriyorsa A, neden sonuç bildiriyorsa N, karşılaştırma bildiriyorsa K yazınız. Kahvenin Arabistan'dan batıya açılımı Osmanlı üzerinden ol- olmuştur. Bu yüzden de Avrupalılar kahveyi Türk içeceği olarak adlandırmıştır. Neden sonuç? Osmanlı'da kahvehaneler konuk ağırlamak için kullanılan sosyal mekanlar olarak kullanılmıştır. Amaç sonuç. Türk mutfağında kendine özgü yaratıcılığı ve beğenileri onu diğer kültürlerin mutfaklarından büyük ölçüde ayırmaktadır. Karşılaştırma. Avrupalı seyyahlar bilimsel incelemesinin yapılması için ülkelerine kahve götürmüşlerdir. Amaç sonuç. Türk kahvesi gerek yapılışı gerekse içimiyle diğer kahveler çeşit, kahve çeşitlerinden oldukça farklı ve kendine özgüdür. Karşılaştırma. Kahve çekirdekleri öğütüldükten sonra tazeliklerini uzun süre koruyamadığı için kahve yapımında hemen önce öğütülmelidir. Neden sonuç? Konuk ağırlamak için artık evden başka bir mekan oluşmuştu. Karşılaştırma. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatrı vardır. Verilmek istenen mesaj nedir? Bir fincan kahvenin kırk yıl hatrı vardır sözünden bizlere verilmek istenen mesaj da kahvenin insanlar arasında var olan sohbeti arttırarak dostlukları pekiştirdiği ve bu sayede güzel dostluklar biriktirdiğimiz anlamına gelen bir sözdür. Sonuç olarak kahvenin bahane olduğu ancak kahve ile beraber edilen sohbetler sonucunda elde edilen dostluklar birçok kez bizlere yardım edecek ve gelecek hayatımızda bizleri mutlu edecek bir birçok dostluklar elde edeceğimiz kahve ortamlarında ifade edebiliriz. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane ile verilmek istenen mesaj nedir?
Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane sözünde insanlara verilmek istenen en güzel mesaj sohbetten sohbet kadar sohbetin ne kadar güzel bir şey olduğudur. İnsanlar kahvehane ya da kahve ile beraber bunları aracı kullanarak birbirleriyle sohbet etmekten, dertleşmekten, birçok sıkıntılarını ve birçok güzelliklerini paylaşarak sıkı dostluklar elde ettiklerini ve bu sayede kırklar yüzler sürecek, kırk yüzler sürecek büyük bir arkadaşlık, dostluk elde ettiklerinden dolayı önemi ifade edilmek istemekle beraber bize verilmek istenen mesaj kesinlikle budur. Yukarıda okuduğunuz Herdem Tiryaki metni ile Türk mutfak kültüründe metni karşılaştırarak benzer ve farklı yönleri yazınız. Herdem Tiryaki metni ile Türk mutfak kültüründe kahve benzer yönleri. Her iki metinde de bir içeceği ve bu içecekten doğan kültürü tanıtmaktadır. Her iki metinde de konu hakkında detaylı bilgiler verilmiştir. Farklı yönleri. Hem Herdem Tiryaki metninde daha samimi bir dil kullanılırken Türk mutfak kültüründe kahve metni bilgilendirme, bilgi vermeye yönelik nesnel yargılar barındıran bir dil kullanmıştır. Herdem Tiryaki metninde okuyucuyla sohbet ediyormuş gibi bir üslupla yazılmıştır. Türk mutfak kültüründe kahve metni daha akademik bir dille yazılmıştır. Okuduğunuz Herdem Tiryaki metninde örneklendirme cümleleri yazınız. Örneğin İngiltere'de çay öğleden sonra saat dört civarında hafif bir yiyecek eşliğinde içilirken daha ağır çay ziyafetleri ise akşam beş ile yedi arasında gerçekleşiyor. Hindistan'da siyah çay genelde deminin hafiflemesi için süt ile tüketiliyor. Çin çayları genellikle yeşil çay olarak tüketiliyor. Ailenizden ve çevrenizden öğrendiğiniz Türk kahvesi hazırlanışında kullanılan malzemeleri sıralayınız. Ardından Türk kahvesinin hazırlanışını yazınız. Kültürümüzün en değerli içeceği olan ve herkesin çok severek içtiği Türk kahvesinin yapılışını ve hazırlanışını sizlere anlatmak isterim. Kahvemiz aşağıda anlatıldığı gibi yapılır ve piştiğinde yanına çeşitli lokum, çikolata ve şekerlemeler eklenerek soğuk bir su ile sunum yapılır. Türk kahvesinde kullanılan malzemeler: Türk kahvesi, içme suyu, şeker, fincan, cezve. Hazırlanışı: Cezvemiz ve fincanlar hazırlanır. Cezveye her fincan için bir tatlı kaşığı Türk kahvesi koyulur. Fincan ölçüsünde su eklenir ve tercihe göre şeker eklenir. Kaynamaya başlayınca çıkan köpük alınır ve fincanlara eklenir. Bir taşım daha kaynatıldıktan sonra bardaklara doldurulur. Yanına soğuk su ve şekerlemelerle sunum yapılıp ikram edilir.
Aşağıdaki cümlelerin sonuna kutulardaki eklerden uygun olanını örnekteki gibi yazınız. Türk kahvesi kendine özgüdür. Türk kahvesinin tadı diğer kahvelerden daha yoğundur. Kahve tropik iklim isteyen, yükseklerde ve zor yetişen narin bir bitkidir. Aldığı kıyafetler çok pahalıydı. Avludan büyükçe bir bahçeye geçerdi. Türk kahvesi en çok ritüel barındıran kahveymiş. İstanbul'da hızlı trenle gidiyormuş. Herhalde arayan Ahmet Bey'dir. Türkçe sınavında çok başarılıdır. Benden aldığı kitapları yarın kargoyla gönderecekmiş. Uçakla İstanbul'a gidecekmiş. Bu sabah gökyüzü bulutluydu. Bizimle gelecekse biraz acele etsin. Getirdiğiniz eklerin cümledeki işlevlerini yazınız. İsme geldiğinde cümle içinde isimleri yüklem yapmıştır. Cümleye şart anlamı katmıştır. Eylemin zamanını bildirmiştir. Yaşadığınız yerdeki tarihi eserleri araştırınız. İstanbul'da yer alan tarihi eserler şunlardır: Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı, İbrahim Paşa Sarayı, Süleymaniye Camii, Kapalı Çarşı, Mısır Çarşısı, Yerebatan Sarnıcı. Ankara'da yer alan tarihi eserler Anıtkabir, Ankara Kalesi, Hamamönü, Roma Hamamı, Kurtuluş Savaşı Müzesi, Eski Meclis Binası, Cumhuriyet Müzesi, Julien Sütünü, Augustus Tapınağı. Ülkemizde tarihi eserlerin korunmasına yönelik çalışmaları üstlenen kurumlar hakkında araştırma yapınız. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü, ülkemizde yer alan tarihi eserlerin korunması, araştırılması ve geçmiş dönemlerde kaçırılan tarihi eserlerin ülkeye tekrar kazandırmak için çalışmalar yaparlar. Türkiye Anıt, Anıt Çevre ve Turizm Değerlerini Koruma Vakfı, ülkemizde var olan korunması gerekli ve risk altındaki tüm doğa ve kültür varlıklarını korumak için kaynak sağlamak gibi görevleri vardır. Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma Vakfı, çevrenin korunması ve çevrede var olan tarihi eserlerin korunması konusunda destek sağlanmaktadır. Tarihi Evleri Koruma Derneği, tarihi evlerin korunması, kayıt altına alınması ve korunması konusunda yarar sağlamaktadır. Mimarlar Odası, tarihi eserlerin korunması konusunda yarar sağlar. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.